Ses duyuyorum.
Ya,
İnanmıyorum. Siz uyumamış mıydınız? Aa, ben sizi uyudunuz zannediyorum. Çok yaramaz çocuklar.
Yusuf yakalandık galiba.
Aa, yakaladım sizi.
Aa.
Yusuf ve Enes. Artık uyuma saatiniz geldi. Hadi dişlerinizi fırçalayıp doğru yatağa.
Ya.
Hadi bakalım dişlerinizi fırçalayın.
Ya. Tam da finişe gelmiştim, bitiriyordum.
Oo, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Bizim de yapmamız gerekiyor artık Yusuf.
Evet Yusuf, diş fırçanı alabilirsin.
Bak, bak böyle.
Al bakalım.
Bakayım. Ay, elektrikli diş fırçası varmış Yusuf'un.
Evet, al bakalım macununu da.
Enes'in de bir tane siyah diş fırçası varmış.
Evet.
Şimdi dişlerini fırçalasınlar.
Kapıyor.
Taburen yok mu? Başlayın bakalım dişlerinizi fırçalamaya.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ha, diş fırçasını, <laughs> diş fırçasına macun sürelim. Seninkine de sürelim Enes.
Tamam.
Ay, tertemiz olacak dişleri. Yatmadan önce siz de fırçalayın arkadaşlar.
Tamam, ben de süreyim.
Sen de fırçala küçük. Heh, Yusuf şimdi dişlerini elektrikli diş fırçasıyla fırçalasın.
Evet, yıkayalım şöyle.
Enes de.
Evet, ben de fırçalamaya başlıyorum.
Tamam. Hadi fırçala. Bakayım Yusuf'un ağzına. Oo, tertemiz oldu. Hmm, tamam. Şimdi artık ağzınızı çalkalayabilirsiniz. Koşun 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 odanıza. Koşun.
Evet bak. Evet bak.
Evet. Odamıza geldik.
Babam niye?
Şimdi biraz kenara çekilsen Enes abi de yatsın.
Kay kay.
Üstünüzü de örtün.
Ya çok sıcak.
Hadi. Üstünüzü de örtün. Hadi hadi. Yusuf çok güzel örttü üstünü. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
Ben gideyim artık içeri, siz uyuyun tamam mı?
Tamam, tamam.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay. Yusuf,
Hadi.
benim hiç uykum yok.
Yok. Hadi birazcık diyelim.
Aa, o zaman dans edelim hadi.
Oynayalım.
Hadi. Oley be. Hiç uykum yok benim. Hiç uykum yok. Uyuma saatim geldi ama uyumayacağım.
Bir ses duyuyorum. İnanmıyorum. Siz uyumamış mıydınız? Aa, ben sizi uyudunuz zannediyorum. Çok yaramaz çocuklar.
Yusuf yakalandık galiba.
Aa, yakaladım sizi.
Aa.
Demek siz uyudum diye beni kandırdınız ama orada eğlendiniz öyle mi?
Ya. Evet.
Sizi yaramazlar.
Uyumamıştık biz.
Çok eğlenceliydi ama.
Evet, çok eğlendik.
Galiba bu sizi çok sevindirdi, mutlu etti.
Evet, çok mutlu olduk. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra oyun oynadık.
Yaşasın. Evet. İyi o zaman bu sefer uyursunuz belki.
Evet,
Yatın.
Aa,
uyuruz.
Uyur musunuz?
uyuruz uyuruz.
Ha, tamam. O zaman ben gideyim. Siz yatın hadi.
Tamam. Ne oldu? Evet ya, benim bir türlü uykum gelmiyor. O zaman zıplamaya devam edelim.
Bir, iki, dört, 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 uf, uf,
Hiç uykum yok benim, uyuyamam.
Ben de.
Annem burada yokken hemen oynamaya devam edelim.
Çocuklar bu sefer uyumuş mu?
Aa, uyumuş çocuklarım. Gerçekten uyumuşlar bu sefer. Aa, aferin size. Ben de hiç ses yapmadan çıkayım gideyim. İyi uykular çocuklar. Bay bay.